Sizlerle birlikte efsane bir video yükleyiz. Bugün sizlerle birlikte abim yanımda değil. Çünkü bu sefer yanıma başka birisini getirmek istedim. Bu benim arkadaşım Ömür. Konuş Ömür. Ömür konuş. Videodayız.
Merhaba.
<laughs> Doğru düzgün konuş.
Merhaba, benim adım.
Merhaba, benim adım Ömür. <laughs> Arkadaşlar hatırlarsanız eskiden biz abimle Venom olmuştuk. Şimdi de ar arkadaşım Ömür'le birlikte yanımıza iksir de aldık.
Arkadaşım Ömür.
Sürat iksiri.
Oha, ne biçim bu?
Yani bak oku çek. Bak oku çek. Oku çek.
Okuma. İnek öldü.
Gördüğünüz gibi biz bu, bu bölümde yine eskisi gibi şey e, kötü adamları yakalayacağız.
Neredesin lan?
Bak bakın şimdi.
Kötü adam.
Bu Venom'a vuruyorum. Dur bak. Ne yaptığımı gördün mü?
Öldürdü.
Hayır ölmedi. Bu çok zor ölen bir şey. Öldü. Dur.
Hı?
İçinden bak gördüğün gibi demir külçesi. Madenler de var. Biliyorsun. Madenler de var bildiğin elmas filan.
Biz amma hızlı koşuyoruz zaten.
Hayır. Hızlı koşmuyoruz. Sana öyle geliyor.
Bak.
Aslında öyleyiz. Hadi gel köyü bir sömürelim. Venom'u kötü diye biliyorsun değil mi?
Ana küçük keçi. <laughs> Çok tatlı.
Hayır o koyun.
Koyun mu lan artık?
<laughs> Veya buradan çıkamıyorum.
Yo keçi. Bak. He koyunmuş pardon.
Koyun. Bakın bak. Bak köy kapı açabilir. Kapı açıyorsun bildiğin.
Sen neredesin?
Fırınların içinde bir şeyler pişirebiliyorsun. Gel. Dur sana ışı. Dur seni kendime ışınlayayım mı? Seni bana ışınlıyorum.
Ben
Işınlan kimi? Ömür.
bu ne tavşan gibi bir şey çıktı.
Geldim. Gel.
Ha gördüm seni.
Ömür'e Ömür'e Minecraft'ı öğreteceğiz. Evet, bir sonraki videolarımda arkadaşlar.
Sus lan. Sus. Ya gerizekalı.
Ömür gel. Hayır Ömür Ömür Ömür. O Creeper.
Ananı satayım böyle.
O vuruyor. O o canavar.
Creeper.
Bu kötü Venom. Bu kötü Venom. Mal. <laughs> Bu kötü Venom.
Ben şu...
Ne yaptın? Kötü Venomlara geldik senin yüzünden.
Ha benim yüzümden.
Bunlar o kötü Venom.
Evet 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 çok mantıklı.
Onlar kötü Venom yanı.
Ananı sat.
Biz burada kötü kelimeler kullanmıyoruz.
Evet çok doğru.
Bunlara sana verdiğim kar toplarıyla vur.
Kar mı? Sen bana kar topları vermedin ki.
Şu hani şu ayıya benzer.
Niye bomba atıyorsun bana?
Sana atmıyorum. Şu mala atıyorum.
Malı mı?
Ay pardon.
<laughs>
Sürat iksirini iç, kaç. Kaç. Benim yanıma iç.
Surat isterim.
İçiliyor. Yanıma koş. Beni takip et.
<laughs> Neredesin? Ana.
Sürat iksirini şöyle içiyorsun. Sürat iksirini iç sana verdiğim.
Tamam tamam.
Pislik.
Ben içiyorum şu an.
Gel. Beni dur. İçme içme.
İçmiyorum.
Dur seni kendime ışınlayayım. Işınlan kimi? Ay Orhan Melik değil Ömür. Dur. Işınlan kimi? Ömür. Orhan Melik gel. Beni takip et Ömür. Benim yanımdan çık.
Oğlum ben seni göremiyorum ki. Neredesin? Allah'ım.
Üstündeyim.
Ya ben senin saklanacağın yere.
Hadi gel zıpla beni takip et.
Tamam.
Aha bak örümcek adam ama bu bize sallıyor.
Yuppi. Oğlum neredesin?
Bak.
Allah.
Bak zıplıyorum.
He tamam gördüm gördüm.
Bak örümcek adam burada. Bak görüyor musun?
O Spiderman hayranım ben senin. Gel buraya.
Ee, üzgünüm ama o gel ama o iyi değil.
Niye? Kötü mü?
O kötü.
Oğlum ben senin hayranınım lan.
Bak.
Nasıl bana uğraşsın?
Bak görüyorsun ama bak şimdi tokat tokat attım gördüğün gibi. Bak bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Çok az. Tüh, sen kim?
Bak. Bak. Bak öldürdük.
Öldürdüm. Ben öldürdüm. Neyse.
Dur bir saniye.
Eyvah şarjı çok az.
Aha bak kötü adam. Kötü adam var. Sen dur bir saniye. Bir, bir şöyle yapsana. Sonra dur bir saniye. Sen bunun şeyi açılmıyor mu?
Neyi?
Dur bir saniye. Aç şunu. Çık buradan. Çık buradan. Yine Minecraft'a gir.
Çıktım. Oğlum ya eyvah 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 yandım.
Kötü adamlar.
Oğlum bunlar kim lan?
Kötü adamlar.
Hırsız. Bir şey söyleyeceğim.
Ve for that Sofia Night. Bebek, bebek kötü.
Küçük bebek. Kanki sana yardım etmeye gelirdim ama.
Bak şu X P'leri görüyor musun? Bunlar bizim işimize yarıyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Ömür'e Minecraft'ı öğreteceğiz. Es komutları falan öğreteceğiz arkadaşlar. O da şu an çok seviniyor. Abisi bile bilmiyor.
Ya. Ya.
Şu an kendisine vuruyor. Ne her neyse o da yanlışlıkla oyundan çıktı. Konuş biraz, konuş.
Tamam hadi. Konuşuyorum. Şu anlık ben oyunda değilim.
Evet, bunu ben de az önce söyledim. Aha örümcek adam. Örümcek baba.
Ben oyundan mı çıktım? Ne oluyor Allah'ım ya Rabbim.
Ö- oka karşı ok. Gel bakayım örümcek. Örümcek adamın
Ha tamam oyuna devam et. Oyuna devam et, tamam oyundayım.
oka karşı ok.
Oğlum ne oluyor lan? Benim oyun bug'a girdi bir baksana. Benim oyun bug'a girdi.
Biraz bekle. Bunun oyunu bug'a girmiş.
Evet. Şu anlık ok atıp duruyor.
Ve
Yeter.
birazcık kilolu gelsene de. Çok zayıfsınız.
Bunlar çünkü normalde iskelet.
Oğlum çok iyi.
O duyduğun ses zombi sesi.
Evet.
Zombiyi git yakala.
Ha nasıl yakalayayım? Oyun bug'a girdi.
Vur. Vur. Oyun bug'a girmiş olabilir. Ama sen değil. Bu çok anlamsız bir söz oldu. Hey! Gel bakayım. Gel bakayım sen. Bak şimdi benim, sen benim hareketi göreceksin. Sen benim hareket...
Bana yardıma gelsen daha iyi de neyse.
Hop. Zıpla. Tokatı yapıştır. Soğuyasımın. Oh.
Benden günah gitti. Oyunu bug'a soktum.
Dur ben senin yanına geliyorum. Sen nerede?
Neredeyim biliyorum.
Bilmeme gerek yok. Ben kimi? Orhan Melik. Ömür.
Ama hala bagadayım. Baktayım.
Ben de öleceğim. He. Kestim. Bak senin canını kurtardım. Yarım kalbim bile olsa.
Ha bak. Al bak.
Bana bir tokat atsana. Bana bir tokat at.
Sanki atamıyorum ki.
He, attın.
Bak ama düz yolda gidemiyorum ya. Benim kafam niye buraya dönek?
Sen bana iki tekerlekli bisiklet öğrettin. Ben de sana Minecraft'ı öğreteceğim. Ne gülüyorsun? Ama neyse ya. Bu zaten bu videoda on dakikalık olsun. Sana bir sonraki bölümde modsuz Minecraft'ı öğreteceğim, tamam mı?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, on dakika olmadı da. Ben seni izleyeceğim. <laughs> Dur sana troll hazırlayayım.
Seni de öldüreceğim. Neredesin?
Buradayım.
Ben göremiyorum ki.
He, vurdun.
Vurma. Seni öldüreceğim.
Ben sana vuramıyorum ki. Dur bir saniye. Eee.
Ben bug'a girdim.
Eee. <laughs> Sana bir şey yapmışım ben yanlışlıkla.
Yo hala bug'dayım.
Biliyorum. Yani. <laughs> Bak ayı görüyor musun? Bu modla geliyor. Normalde ay bir daha bir karış. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Evet. İnşallah.
Bugün bu video biraz kötü oldu.
Evet. Çok kötü.
Ama yine de bir, bir, birisine ödül vermeliydim. Yani bir, bana bisiklet sürmeyi öğrettin.
Çok kötü.
İki tekerlekli bir bal gibi de sürüyordum. <laughs> Ya o da bana iki tekerlekli öğretti. İşte.
Bir sonraki bölümde ben Game Mode'da olacağım. Onu da şey yapacağım.
Görüşürüz.
Dur tam on dakikaya çok az kaldı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı. Evet.
Şimdi kendinize bakın ve bay bay değil. Onun kanalı, onun ismini bilmiyorum. Söylesene videoda.
O.
TikTok kanalı varmış. Evet. İsmini alayım. Senin kanalına da abone olsunlar.
Ee, Nilay Çiftçi.
Nilay Çiftçi mi? Tamam. Nilay Çiftçi. Yine de abone olmayı unutmayın.
Çiftçi çiftçi.
Şimdi kendinize bakın ve bay bay.